Gebze'de yaşayan üç çocuk babası Mehmet Sadık Kabaca yaklaşık 20 yıldır gönüllü itfaiyecilik yapıyor. Bu sevda yolculuğuna ilk olarak oğlu Mustafa ile çıkan Kabaca yıllar içinde birçok olaya müdahale etti. 2013 yılında oğlunu kaybeden Mehmet Sadık Kabaca, çevredekilerin yalnız kaldın, bu işi yürütemezsin, bırak bu işi aracı da teslim et söylemlerini aldırmadan gönüllü itfaiyeciliği bırakmadı. Oğlunun hatırasını yaşatmak için bu sevdaya daha da ağırlık veren Kabaca, gönüllü itfaiyeciliği çok sevdiği oğlundan bir miras olarak gördü. Üç çocuk babası Mehmet Sadık Kabaca, küçük iş makineleri sattığı dükkanında her gün itfaiye giysisi, telsizi ve yanı başında bulunan itfaiye aracıyla birçok yangına, trafik kazasına müdahale ediyor.
Yani gönüllü olarak 20 seneye yaklaştı. Belki de 20 sene geçti.
Nasıl başladınız peki?
Daha önce köyümüzde yangınlar oluyordu. Merkezden gelmesi zor oluyordu trafik sorunundan falan. Teşkilat kuralım dedik. Son anda işte bu Büyükşehir bu 17 Ağustos depreminden sonra gönüllü teşkilatını kurdu. Orada müracaat edildi. Onlar eğitim aldık. İtfaiyecilik temel eğitimi aldıktan sonra araç tahsis edildi. O şekilde devam ediyoruz. Şimdi biz gönüllü itfaiyeciye devam ediyorduk. Oğlum Mustafa ile beraber, ailemle birlikte. Fakat genç yaşta oğlum Mustafa rahmetli oldu. Ondan rahmetli olduktan sonra bize dediler ki işte yalnız kaldın. Yani bu işi yürütemezsin kendi işinle beraber. Bırak bu işi, yani teslim et aracı dediler. Biz de dedik ki yani bayrak düştüğü yerden kalkar. Biz oğlumun bıraktığı yerden ben zaten devam edeceğim, bırakamam dedim. Bu şekilde aktif olarak devam ediyoruz yani. Onun hatırası olarak.